Biraz eğilebilir misin? Teşekkür ederim. Efendim çok özür dilerim.
Efendim onlar alışmışlar yerlerine. Yok ki. Bir de alkışa gelirler aslında da.
Hocam kafanı azıcık eğmen lazım.
Şöyle bir çubuğumuz var mı?
Sivri bir çubuk mu dedi?
İnce bir çubuğumuz var mı?
Anda çubuk gelince öbür taraftan.
Efendim. Geri. Beyefendi çeker misin?
Arkadaşlar girmeyelim o kadar.
Da avlananlardan. Burası Kıble Dağı. Düzova değil. Bismillah. Evet, şimdi sülünlere gelelim. Bak kamerayı çok sevdim. Burası Düzova senin <laughs> kamera ona göre. <laughs>
Arada kablo var abi, dikkat et.
Ya. Gel gel.
Tamam.
Görüşürüz.